Herkese esenlikler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oldukça ilgi çekici bir konuda ATE-CAST yapmaya karar verdim. Kürdistan vardır diyen L G B T'liler. Evet, böyle bir slogan atmışlar. Sanırım şöyle düşündüler. Zaten bu toplum bizleri cinsel yönelimlerimizden dolayı sevmiyor. Bir de siyaseten sevmesin, yani tam nefret etsinler bizden diye düşündüler herhalde. Şimdi kimse gelip bana L G B T karşıtı vesaire de demesin. Biz bu kanal, kanalda L G B T hakları konusunda videoda yayınladık. Ancak Kürdistan nedir? Kaldı ki yaptığın yürüyüş ne için, sen ne diyorsun? Neyse, çok uzatmayalım, isterseniz konuya geçelim ama konuya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açarak yeni videolarımızdan bildirimleri, e, hemen anında almanızı size şiddetle tavsiye ederim. Bir de katıl butonuyla eğer kanalımıza destek olup daha iyi yayınlar vermek konusunda bize yardımcı olursanız seviniriz arkadaşlar. Hemen şimdi videomuza geçelim. İsterseniz önce L G B T yürüyüşüne bir bakalım. Bu yürüyüş L G B T bireylerin yaptıkları bir yürüyüş. Amacı nedir? Türkiye'de cinsel yönelim yüzünden insanların ayrıma tabi tutulmasına engel olmak, yani seslerini çıkartmak bir anlamda. Peki böyle bir yürüyüşte ne işi var Kürdistan'ın? Belirteyim, nerede toplum içinde bir hak, hak arayışına giren bir topluluk olsa, bunu insan hakları vesaire adına yapmaya başlasa hemen içlerine bizlerin sol gerici dediği bu gruplar giriyor ve bir şekilde olayı döndürüp dolandırıp P K K'nın söylemlerine getirmeyi başarabiliyorlar. Siz L G B T yürüyüşü yapıyorsunuz, onlar Kürdistan dedirtiyorlar. Sonra ne oluyor? İnsan hakkı için yaptığınız her şey bir anda nefrete dönüşüyor. Bir anda işte bunlar terörist, bunlar bölücü söylemlerine muhatap kalıyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi'nde de aynısı oldu. Hatta İstanbul Üniversitesi'nde bile oldu. Öğrenciler çok basit bir şekilde kantin yemek ücretlerinin arttırılmasına karşı bir eylem yapmaya kalktılar. Bir anda eylem hop oluyor biji miji bilmem ne. Ne zaman kantin ücretlerine itiraz ederken bebek katilini anmaya başladıklarını eylemi yapanların kendisi bile bilmiyorlar. Çünkü içlerine giren bu sol gericiler olayı o kadar saptırıyorlar ki bir anda toplumun her kesiminde ön yargı yaratıyorlar. Ateistseniz ve ateistlik hakkında bir eylem veya etkinlik yapmaya kalkınca da aynısı oluyor. Bir anda gönüllü mönüllü ayaklarına gelenler içinize vatansever Atatürkçü ateistleri bunlar ateist değil, bunlar foşik vesaire diye yaftılar, bir de dışlıyorlar. Size çok biliyorsan git Atatürkçü Düşünce Derneği'ne diyorlar ve siz bir anda kendinizi olayın dışında buluyorsunuz. Ateizm Derneği'nde benim başıma gelen de bir anlamda buydu.
En azından gönüllüler bana böyle davranmışlardı. Ben Sevan adındaki aptal herifin foyalarını Efe Aydal'ın yayında anlattığım için gönüllü dedikleri bir iki kişi bir anda sen nasıl Sevan adındaki bir adama aptal herif dersin vesaire gibi laflar ettiler. Sonuç disiplin dilekçesi verdiler. Aman Sevan'dan bahsetme dediler. Ve hop üyelikten attılar. Anlatabildim mi durumu? Öyle bir şekilde yerleşmiş ki bunlar, bu sol gerici dediğimiz kesimler, bunların illa şey olması da gerekmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani Sevan mevan ayaklarına bile yani çok uçarı aç, aşırıya kaçmıyorlar. Eski e, FETÖ taktikleri vardı, belki bilirsiniz. FETÖ taktiklerinde FETÖ'cüler her türlü e, kılığa girebilirlerdi. Hatta gelip işte hani FETÖ'cüler e, hani sözün meclisten dışarı ama ateistlerin içine bile girip onların içerisinde ne bileyim işte yani Allah'a bile işte e, küfür edip ateistleri işte bunlar Allah'a küfrediyor vesaire gibi tabirlerle gösterebilme e, potansiyeline bile sahiptiler. Böyle bir FETÖ'cü gördüm mü diye sorarsanız hayır görmedim ama bu potansiyeli bile yapabilirlerdi yani. Ki farklı farklı konularda yani Atatürkçülerin arasına girip senden benden daha iyi Atatürkçü olup alttan alttan Atatürk'e giydirenlerini gördüm. Onu çok olarak çok net olarak girdim. Çünkü iki bin yılından belli Atatürkçü camianın içerisindeyim zaten. O yüzden e, bu, bu, bu sol gericiler de bu FETÖ'cülerin taktiklerini yapıyorlar arkadaşlar. Kendileri illa P K K söylemi olması gerekmiyor ama en çok bariz çıkanları, en bilinenleri onlar olduğu için söylüyorum. Genelde işte böyle bazı gruplara, bazı toplum içerisinde e, azınlık diyebileceğimiz ya da insan haklarına göre işte bazı e, savaşlar vermek durumunda kalan, mücadele etmek durumunda kalan grupların, özellikle genç grupların ve marjinal gruplar diyebileceğimiz bazı grupların içerisine girerek kendi sol gerici sloganlarını yavaş yavaş kakalıyorlar. Siz orada emek veriyorsunuz, yıllarınızı geçiriyorsunuz. Sonra iki tane gönüllü gelip size Sevan adındaki bir pislik için e, atar yapabiliyor. Siz de onu atar yaptığınız zaman başka bir tanesi e, dün gelip yönetime girmiş birisi hop sizin aklınıza dilekçe verebiliyor. Yani sizin yaptığınız emek de boşa gidiyor. Anlatabildim mi? Bu durum bu e, L G B T için de geçerli. Eminim L G B T içinde de Boğaziçi eylemleri veya herhangi bir eylem içinde de aynı kaderi paylaşan, yani benimle aynı kaderi paylaşan insanlar vardır diye düşünüyorum. Eylemleri, etkinlikleri, her şeyi siz yaparsınız. Sonra onlar gelir bir anda sahiplenirler. Sonra sizi suçlarlar. Sonra da biji miji diyenler peydahlanırlar. Bu senaryo neredeyse hep aynı. Ancak kimse bu senaryo ile haklı olan davaları yüzünden sorun yaşayacak insanları düşünmüyor. L G B T olup Kürdistan vesaire saçmalıklarına inanmayanlar şimdi kendilerini nasıl bu Kürdistan saçmalığından ayırt edebilecekler?
Bunu düşünen var mı? Yok. Umurunda, umurlarında mı? Hayır. Zaten dikkat ederseniz sloganları birkaç kişi atar, diğerleri sürüdeki koyunlar gibi tekrarlarlar. Şimdi L G B T bireylerinin bu ülkedeki hakları bu yürüyüş yüzünden daha da beter oldu diyebilir miyiz? Elbette. Şimdi herkes L G B T mi? Tamam, bu bölücü falan ayakları yapmaya başlayacaklar. Ha diyeceksin ki çok önyargılı davranıyorlar. Evet ama bu önyargıyı yaratan biraz da senin içindeki bu sol gericiler. Sen bunlara engel olmazsan Kürdistan var ne demek ya? Yani hani saçmalığın daniskası. Bari hiç olmazsa bijin biji e, işte biji bebek katili falan deseydiniz bari. Yani Kürdistan var. E <laughs> Neyse. Oysa yürüyüş, bakın bu yürüyüşün amacı neydi? L G B T bireylerin haklarını sağlamak için yapıyordu. E sonuç L G B T eşittir P K K veya bölücü imajı oldu. Şimdi gelelim slogana. Kürdistan vardır. E varsa yürü git orada yürüyüş yap o zaman. Hadi bakalım git bakalım orada yapabilecek misin? Şimdi Kürdistan var veya yok konusuna hiç girmeyeceğim ama diyelim ki varsa orada o yürüyüşü yapabileceğini mi zannediyorsun sen? Seni o... <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim, neyse anla. Yani Kürdistan'da seni yani alıp e, <laughs> dımdızlak bırakırlar arkadaşım, sen ne diyorsun? Yani o yürüyüşü yapamazsın orada. Yani yaparsan ne olacağı konusunda Erkan, Erkan Can'ın ünlü bir repliği var. Bir filmde bir repliği var. Yani adama şey yaparlar diyor ya. Yani sen Kürdistan'da o yürüyüşü yaparsan adamı şey yaparlar yani. Orada. Sen gideceksin o, o, o şekilde Kürdistan'da eylem yapacaksın. Şimdi bak burada Kürdistan'dayken ben neden bahsettiğimi de söyleyeyim. Yani kimse yanlış anlamasın. Benim bahsettiğim Kürdistan bir ülkeden <laughs> bahsetmiyorum. Kuzey Irak'ta var ya bir tane Kürdistan özerk bölgesi. Heh, oraya gidemezsin. Yani yolda zaten gidemezsin de e, hani Türkiye sınırları içerisinde demiyorum. Yani Türkiye sınırlarının dışında diyeyim. Yani hani Türkiye sınırlarında diyelim ki şey yap, ama ben size şunu söyleyeyim. Bakın kadın İtalya'dan gelinlikle Türkiye'ye geldi. Kocaeli'de tecavüz edip öldürdüler. Sen o kıyafetle Kuzey Irak'a gitmeyi bir denesene bakayım. Hadi bakalım. Bakalım sana ne yapıyorlar. Yani ben çok merak ettim. Ne yapıyorlar acaba sana? Hani Kürdistan var da gidebiliyor musun? Nah gidersin oraya. <laughs> Yani <laughs> adamı yolda yani, yani bana inanmıyorsanız, bakın bana inanmıyorsanız şunu sorun kendinize. Irak'ta veya hadi daha da özelleştirelim. Kuzey Irak Kürdistan bölgesi diyorlar. Orada kaç tane L G B T yürüyüşü yapıldı bu zamana kadar? Hadi bakın bu sorunun bir cevabı var mı? Bakın yakın bir zamanda, yakın bir zamanda Kuzey Irak'ta üç tane L G B T erkek yakalandı ve bu erkekler zorla muayeneye tabi tutuldular. Artık muayeneyi neden ve nasıl yaptıklarını size bırakıyorum. Ama Kuzey Irak'ta L G B T aktivisti Zahar Ali verdiği röportajda ülkeyi terk etmek istediğini ve kendini Kürt toplumunun bir parçası olarak görmediğini iletiyor. Yani Kuzey Kürdistan, Kürdistan var dediğin yerde seninle aynı cinsel yönelimleri paylaşan insanlar oradaki o toplumu kabul etmeyip kaçmak istiyorlar. Sen de var diyorsun. Yürü git o zaman. Vallahi bence gitsinler yani.
Hani var tamam güzel. Ben ben şey yaparım. Mesela Kuzey Irak'ta veya Irak'ta eşcinsellere karşı bakın cinayetler var, tutuklamalar vesaire var. Yani Kürdistan var diyorsun ama Kürdistan dediğin yerde kişilere göre sen insan olarak yoksun. Sen insan bile değilsin ya. Sen Tanrı'nın bir hatası bile değilsin. Sen o insanlara göre sapıksın, iğrenç bir insansın, hatta iğrenç bir yaratıksın. Sen hayvandan bile daha değersizsin oradaki insanlara göre. Yani var dediğin yerdeki insanlar senden tiksiniyorlar arkadaşım. Bunu niye fark etmiyorsun? Şimdi bu, bu, bunlar az önce söyleyecektim. Şimdi bunlar eylemde Kürdistan var demiş. Polis de tutuklamış. Bence tutukladık kişileri, kişileri on beş günlük Kuzey, Kuzey Irak Kürdistan özel böl-, özel bölgesine turistik gezi olarak götürüp bıraksınlar. Bakın gidecekler oraya bırakacaklar. Biz sizi on beş gün sonra gelip buradan alacağız diyecekler. Bir şey yok yani on beş gün ya. <laughs> Bakalım. <laughs> on beş gün sonra gidip kalanları toplasınlar bakalım. Ne diyecekler kalanlar? Kürdistan bizim için bitmiştir veya Kürdistan var ama artık biz yok mu, yok muyuz mu diyecekler. <laughs> Ya da ne diyecekler? <laughs> Biz, biz artık heteroseksüel mi olduk diyecekler. <laughs> Yani arkadaşlar bu insanların sizin haklı davanızı bu şekilde saçma bir yöne çekmesine L G B T bireylere söylüyorum. Lütfen engel olun ya. Olamıyorsanız o ortamdan çıkın. L G B T olmanız veya toplumda bir şeyle itiraz ediyor olmanız bölücülerin işlerine geliyor. Siz onların işlerine gelmeyin. Sonra olan size olur. Kürdistan var diyenler yarın başka bir yere yürüyüşe gider. Bu sefer onları kullanırlar. Siz anlamını bile bilmediğiniz saçma sloganınıza yapayalnız kalırsınız bu ülkede. Sizin gibi cinsel yönelimi için bu ülkede zorluklar çeken, acılar çeken, dışlanan insanlar var. Onların hakları için slogan atın. Yani sonuçta o haklar için slogan atmak bırakıp sizi öldürecek olan bir <laughs> coğrafya için böyle bir coğrafya. Evet, Amerika Birleşik Devletleri de var. Nijerya'da var. Yani ne bu? <laughs> Anlamı ne? Anlamsız bir slogan atıyorsunuz. Aslında siz onun anlamı yok. Yani anlamlı olduğunu düşünüyorsa bak dedim az önce. Çıkın bir on beş günlük bir tatile gidin bakayım orada ne oluyor size? Başınıza ne geliyor bakalım. Gidin bir bakın bakalım ne oluyor orada. Kaç tane L G B T bireyin Kuzey Irak, Kürdistan bölgesinde cinayete kurban gittiğini biliyor musunuz? Ya siz kafayı mı yediniz arkadaşlar? Neden bahsediyorsunuz? Gelmişsin İstanbul Taksim'de Kürdistan var. En fazla ne olacak? Polis seni tutuklayacak, götürecek içeriye, gözaltına atacak. Birkaç gün sonra bırakacak, gideceksin. Kuzey Irak'ta bunu yap bakayım. Kuzey Irak'ta çıktı ki Irak e, bütün bir devlettir. Kuzey Irak yoktur de. Hadi bakalım. Kürdistan yoktur de. Bak burada Kürdistan var diyorsun. Orada bir Kürdistan yoktur desene. Evet, bir de o şekilde de bakalım ne yapıyorlar tamam. Yani.
Ee, <laughs> neyse arkadaşlar, bunlar, bunlar saçmalamanın deniz kası ya. Ama bu sol gericilerin gerçekten bu tür gruplara girmesi ve bu tür gruplar içerisinde böyle e, nemalanıp o grupların haklı hareketlerini bu hale çevirmiş olmaları açık ve net olarak söylemek gerekirse bence yani büyük bir vehamet. Artık bu ülkede demokrasi adına özgürce bir demokratik işlem yapamıyorsun. Yaptığın her demokratik özgürlüğün içine bu sol gericiler gelip ediyorlar arkadaşlar. E siz de oturup seyrediyorsunuz. Neyse. Yani keşke olmasaydı diyeceğim bir eylemdi. Slogandı daha doğrusu ama eh, söylediler artık, yapacak bir şey yok.